Seni seviyorum, senden özür diliyorum. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Bu da bugünün genel açılımı olsun istedim. Genel açılımda kimin neye ihtiyacı varsa tabii ki o gelecek. İlki aşktı, ikincisi kariyerdi ve bu da genel açılım. Bakalım bu genel açılım, kolektife ait genel açılımın enerjisi neymiş? Çiçeklenen bolluk demek ki genel olarak <laughs> tabii çiçeklenen bolluk sadece para pul diye yormayalım da aşk konusunda da çiçeklenen bolluk bir bolluk dönemine geçileceğini, artık her şeyin eskisinden daha iyi olacağını, kaygıların geride bırakılacağını, şu anda çok yoğun kaygı taşıdığınızı söylüyor. Ve düşmanlarla karşılaşmışsınız. Kaygının sebebi de düşmanlarınız. Sanki metaforik anlamda öldüm bittim durumundasınız. Ama gerçekten öyle olmadığını, doğru bakmadığınızı söylüyor. Haydi bu da attı kendini. Evet, doğru bakmadığınızı söylüyor. Gerçekten bir bolluk dönemine geçişin başladığını, para pul konusunda geçişin başladığını, gerçekten de bir yıkım yaşadığınızı, bu yıkımın sizde kaygılara neden olduğunu ama bu durumun dediğim gibi geçeceğini, geçici bir durum olduğunu söylüyor. Düşmanlarınız, evet size gerçekten düşmanlık yapılmış, gerçekten kıskanılmışsınız, bir şey olmuş. Çünkü siz mantıklı olan, böyle mantıklı olan değil mi? Siz böyle her şey tam olan bir kraliçeymişsiniz. Bu da insanların sizi kıskanmasına sebep olmuş. Kraliçeymişsiniz ya da kralmışsınız diyeyim. Yani her şeyi tam, paraya, pula sahip, güzelliğe sahip, işte pozitif enerjili bir kraliçe ya da kralmışsınız. Bu da sizin etrafınızda düşmanlar edinmenize neden olmuş. Bu durumda sizi metaforik anlamda, yani bedenen öldürmese de öldürmüş gibi gözüküyor. Bu da şu anda çok yoğun kaygı çektiğinizi ama bu durumun çok yakın bir zamanda, hatta bugünden itibaren artık açılacağını, kendinize geleceğinizi ve imparator ya da imparatoriçe yoluna tekrar gireceğinizi söylüyor. Ve bu yapacağınız şey neyse, yapmak istediğiniz şeylere artık biraz tutkuyla sarılmanız, böyle dört elle sarılmanız gerektiğini söylüyor. Arkanızdan çevrilen dolapları ancak o zaman görebilirmişsiniz. Bir de kendinizin farkında olmanız gerektiğini fark ederek, bilinçli bir şekilde fark ederek, böyle duygularınızı bir kenara atarak değil de duygularınızı da fark ederek hareket etmeniz gerektiğini söylüyor. Yeni bir dünyaya adım atacaksınız. Eski ben neredeyim diye aramayın diyor. Eski siz gitti ama yepyeni güzel, daha güzel bir siz gelecek hayata diyor.
Ama daha henüz o alanı bırakmaya da hazır değilsiniz. Sıkı sıkıya tutunmuşsunuz. Daha toksik bağlar var. Buradaki bu hırs, buradaki bu durumu daha aşamıyorsunuz. Bu bana düşmanlık edildi. Ben ne güzeldim, ben şöyleydim, ben böyleydim. Onları bırakmanız gerektiğini söylüyor. Ben hayatım çok güzeldi, hayatım ne hale geldi, hayatım alt üst oldu demeyin diyor. Buraya sımsıkı tutunduğunuzu, burayı artık bırakmanız gerektiğini söylüyor. Çabalar göstermişsiniz, çok emek verdim, emek verdiğim yerden emeğimin karşılığını alacak mıyım diye beklediğiniz bir süreç olduğunu, bunun için de çok büyük bir şansın size güldüğünü, bir fırsatın, bir şansın size geleceğini söylüyor. Boşuna kaygılanıyorsunuz diyor. Düşmanlık yapanlar her neydiyse diyor bir ateşle hareket ettiler. Bir anlık fitil yandı, söndü, bitti diyor. Ama siz orada yıkılmış kalmışsınız gibi duruyor. Burayı çıkacaksınız, buradan çıkmanız gerekiyormuş ki zaten çıkacaksınız ve buranın çıkışı da, yani elimden bu kart illa açılacağım dedi. Buranın çıkışı da çok güzel bir yere doğru oldu gördüğünüz gibi. Bütün travmalarınızı, bu sizin bir yere, bir aşamayı aşmanız gerektirir. Bir küçücük bir, sanki bir kılçık kalmış kafanızda diyelim. Her şeyi bitirmişsiniz, bir kılçık kalmışmış. Yani ben pozitifim deseniz de bir kılçık kadar pozitif, negatifmişsiniz. O kılçığı bulmuş o kişi. O kılçığı böyle şey yapmış, sizin gözünüze sokmuş. Şimdi artık siz daha o kılçıksız halinizle daha da pozitif olacakmışsınız. Size burada eylem kralı geldi. Eylemde bulunacak. Eylemleri, yani böyle gerçekten hak ettiği yeri, hak ettiği yerde oturan bir insan, gerçekten orası için bir emek vermiş bir insan tarafından maddi olarak destekleneceğinizi, belki öyle bir patronunuz olacak, Koç Aslan Yay burcu bir patronunuz olabilir. Ya da eylemde bulunmaktan hoşlanan bir patronunuz olabilir. Yani oraya tırnaklarıyla gelmiş, ben bilirim, işte geçmişi bilirim, bu insanların da çabasını görüyorum diyen, size hak ettiğiniz değeri verecek olan bir patronunuz olabilirmiş. Size adil şekilde davranacak olan bir patronunuz olabilirmiş. Ama kaygılarınızla diyor burayı geriye çekmeyiniz. Çünkü yoklukta kalmak kaygınız olduğunu, tekrar acaba aynı durum yaşar mıyım korkusu taşıdığınızı, parasızlıkta, şu anda da parasızlığın dibindesiniz diyor. Paranız dibin dibindeymiş hatta <laughs> öyle söylüyor. Dibin dibinde bir parasızlık yaşıyorsunuz. Ama bu durumun geçeceğini söyledi. Bu bir yerden, sevdiğiniz bir yerden ayrılmanız, ayrılmak zorunda bırakılmanızla olmuş, gerçekleşmiş. Ama doğru olan tarafa gittiğinizi, sizi daha da büyüttüğünü bu durumun söylüyor. Doğru olan tarafa gittiğinizi bu da ispatladı.
Artık bundan sonra daha mutlu olacak. Yani mutluluğa doyacaksınız. Mutluluğa doyacaksınız. Sıfırdan yeniden bir başlangıç gözüküyor size. Sadece şu an tutunduğunuz bir durum var. O durumdan çıktıktan sonra bolluk, berekette, aşk da tamamen sizin olacak dedi. Evlenmek isteyenleriniz varsa evlenecekler ve bir kız bir erkek iki çocukları olacağını söylüyor. Çocuk bekleyenleriniz, çocuk isteyenleriniz varsa çevrenizdeki nazara göze dikkat edin. Bu arada şunu fark ettim. Bu düşmanlık nazar boncuğunda bugün koymuştum nazar. Neyim olsun bu bilmiyorum. <laughs> Onu da koymuştum. Bu düşmanlıklar sizin üzerinize nazar olmuş olabilir. Ona da dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor diyelim. Hayatınız güzel yani. Eğer şuradan çıkmayı başarabilirseniz, o takıldığınız yerden çıkmayı başarabilirseniz, bırakabilirseniz artık bana şu yapıldı, bana bu yapıldı deyip geçmişi konuşmayı bırakabilirseniz diyor, sizi bolluk bekleyecek. Bu artık kaygıları geride bırakmanız gerektiğini söylüyor diyelim. Bir de buraya tabii ki konuşturma kartları çekelim. Konuşturma kartı dedim ama <laughs> elim de şuna gitti. Şurada cevap okuyalım. Konuşturma kartından daha çok buna ihtiyaç varmış demek ki. Biri tarafından yok sayıldığınızı fark ettiğinizde onu bir daha rahatsız etmeyin dedi. Karma der ki hayatta bazen acı çekmen gerekir. Kötü biri olduğun için değil, nerede ve ne zaman iyi olmayı bırakacağını bilmediğin için dedi. Cesur ol ve risk al dedi. Hadi bakalım, bu da kolektifin genel açılımı olsun.